Kanalımdan herkese merhabalar. Mervenin Mutfağına hoş geldiniz. Bugün de sizler için sıcak yaz günlerinde içinizi ferahlatacak soğuk çorba tarifini hazırladım. Hem çok doyurucu hem çok besleyici. Dilerseniz sizleri hiç bekletmeden hemen tarifimizin yapılışına geçelim. Uygun bir kabımıza öncelikle iki su bardağı kadar yoğurdumuzu alıyoruz. Ben buğday ve nohutlarımı önceden haşladım. Yoğurdumu güzelce karıştırıp krema kıvamına getiriyorum. Daha sonra bir buçuk su bardağı kadar da soğuk suyla iyicene karıştırıp yoğurdumu açıyorum. Ve bir buçuk su bardağı kadar da haşlamış olduğum buğdaylarımı ekliyorum. Buğdaylarımı yaklaşık yarım saat kadar haşladım. Ve bir su bardağı da haşlamış olduğum nohutlarımı ekliyorum. üç dört dal da dereotu ekliyorum arkadaşlar. Hepsini güzelce karıştırıyoruz. Gerçekten çok güzel bir tarif. Sıcak yaz günlerinde içinizi ferahlatacak bir tarif. Yarım su bardağı kadar daha su ilave ettim arkadaşlar. Kıvamını ayarlamak için beş altı küp de buz ekliyorum. Yarım yemek kaşığı kadar da tuz ekliyorum. Gördüğünüz gibi harika görünüyor kıvamı. Çorbamız artık servise hazır. Kaselere doldurup servis edebilirsiniz. Servis edeceğiniz zaman tekrar buz kullanabilirsiniz. Tarifimi deneyecek olan herkese afiyet olsun. Eğer kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olsanız çok sevinirim.
Kullandığım malzemeleri açıklama kısmına ekliyorum. Oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Yorum ve beğenilerinizi bekliyor olacağım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.